Merhaba uzmanlar. Uzman bir testini çözmeye hazırlanın. Başlıyoruz. Birinci soru. Şimdi ABC üçgeninden bahsetmiş. Şimdi ve açılar arasında bir eşitsizlik var. Şimdi öncelikle şunu yazabilir miyim? A artı B artı C nedir? 180. Tamam. Peki benden istediği C eksi B farkı mı? O zaman benim A ile işim yok. Peki A dediğin 180 eksi B eksi C mi? Şimdi bunu gideyim bak şu verilen de yerine yazayım. Yani 2 çarpı 180 eksi B eksi C artı 5B küçüktür C. Tamam. Dağıtayım. 360 eksi 2B eksi 2C artı 5B küçüktür C. 360 artı 3B oldu. Eksi 2C küçüktür C. Şimdi hepsini öbür tarafa atayım. 360 dışında. 360 dursun. Şimdi eksi 2C öbür tarafa geçti. 3C oldu. Eksi 3B olmuş oldu. 3'e bölersem eşitsizlik yönde değiştirmez. Değil mi? O zaman C eksi B 120'den büyük olur. Peki bunun alacağı en küçük tam sayı değeri kaç olur? 121 olmuş olur. Tamam. İkinci soru. AB 12 falan bir şeyler verilmiş. Tamam. Bir kere o zaman AD uzunluğu 12'dir değil mi? Çünkü diklik var ve açıortay var. Tamam. Şimdi bakın 12'nin 9'a oranı şunun tamamının AC'nin de x'e oranına eşittir. Yani 12 bölü 9 eşittir 18 bölü x olur. Yap hareketini. 12 çarpı x eşittir 9 çarpı 18. 6'ya bölsem 2x eşittir 9 çarpı 3'ten o zaman x eşittir 27 bölü 2 gelmiş olur. Uzmanlar artık bu işlemleri yani hemen yapıyoruz değil mi? Üçüncü soru. Tamam 3, 5 açıortay diklik var. Tamam iyi. Şimdi bak hareketi kes. Burası alfa. Burası alfa. Burası beta. Şimdi alfa artı beta'nın 90 olduğunu gördüm değil mi? Peki ADC üçgenine bakarsan bak alfa var 90 var o zaman bura beta. Peki şuradan iç tersten dolayı burası da beta olmaz mı? Ya, o zaman EC uzunluğu da 5 olur. Kral değil mi? Temiz. Temiz işte. O zaman şimdi şeyi nasıl bulacağız? X'i nasıl bulacağız? Bak. Bak şimdi bak. Bak. Şöyle şuradan bir dik indirsem. Gördün mü? Burası da 3 olmaz mı? 3 olur. O zaman burada 4. Burada x o zaman. Değil mi? Neden? Çünkü bakın şununla şu aynı olacak. Şimdi nasıl yapalım? Şeyi kullanalım. Açıortayı kullanalım. X'in 3'e oranı eşittir x artı 4'ün 5'e oranı. Yap şimdi içler dışlara. 5x eşittir 3x artı 12 mi? 2x eşittir 12'den x eşittir 6. Tertemiz. Tertemiz soru. Ceyhan. Tamam. Dördüncü soru uzmanlar. Wow.
Dik üçgen şeklindeki kağıt parçası D doğrusu boyunca katlandığında C köşesi B ile çakışmaktadır. Tamam. Oranlar verilmiş. Tamam. 4'müş. Tamam. Şimdi bak. Ben şunu açılmamış halini şöyle bir yapayım. Tamam mı? Şöyle bir yaptım. Şimdi burası C olacak. Bunlar birbirine eşit. Tamam. İşte burası 4 verilmiş. Şurası 4 verilmiş. Burası 3K'ymış. Burası da AB'de 4K'ymış. Tamam. Şimdi bak. Şimdi bu ağırlık merkezini kullanabilmem için şurada geçen kenarortay doğrusunu çizdim. Tamam. Hatta onu şöyle, bunu anladınız. Şunları sileyim de oraya oranlarını yazayım. Şöyle. Sonuçta kenarortay doğrusu 2'ye bölecek değil mi? Şurayı A'ya A diye bölse o zaman burası da ne olacak? 2A olmuş olacak. Değil mi? Çünkü LB uzunluğuyla CL uzunluğu birbirine eşit. Tamam. Şimdi şuradan da bir de dik indirsem. Bak şimdi. Şimdi şuraya bak. Şurası X, burası da 2X mi? Değil mi? O zaman bu dik indirdiğim şunu bulabilirim. Bakın nasıl bulacağım şimdi. 2x'in tamamı olan 3x oranı eşittir 4'ün oraya oranı. Soru işareti. Buradan içler dışlar yaparsan soru işareti kaç gelir? 6. Şimdi şuranın 6 olduğunu biliyorum artık. Gördünüz mü? Şimdi bir de buna buradan paralel çekiyorum. Bakın şuradan göstereceğim şimdi. Onu maviyle şöyle yapalım. Bakın şuradan paralel çekiyorum. Şöyle. Tamam mı? Bak şöyle paralel çektim. Nereye? Şuraya 6'ya. Tamam mı? Şuraya. Şimdi yine benzerliği kullanalım. Onu da şurada yapayım. A'nın tamamına 4A'ya oranı 6'nın işte buradaki soru işaretine oranı diyelim. Soru işareti. İçler dışlar yapınca bu soru işareti ne geldi? 24. Tamam, burası kaçmış? 24. İşte bakın şu iki üçgen benzer. Bunu da hangi çılgın renkte yapalım? Şununla yapalım bakalım. Bak şununla şununla şu benzer. Gördünüz mü? Anlaştık mı? Şimdi bir kere şurası 3, 4, o zaman KB uzunluğuna gelecek 5K gelmiş olacak. Tamam mı? O zaman şurası da ne? 5K. Peki şu uzunluk 4K ise o zaman burası da ne? 4K. Yani 4K'ya 24 geldiyse K eşittir 6'dır. Benden istediği AC uzunluğu, öyle değil mi? O zaman burası ne olmuş olur? Şu uzunluk, bakın AC uzunluğu 3K, 5K, 8K, 6 kere 8, 48. Tamam, anlaştık mı? Birazcık, evet, birazcık zor oldu. Evet. Tam da uzmana göre ama.
Şimdi uzunluğu 10 metre olan bir merdiven A noktasına ve B noktasına değecek şekilde bir duvara yerleştiriliyor. Şurası 10 metreymiş. Bir zahmet burası 6 olsun. Tamam. Şimdi ok yönünde 2 metre kaydığında şöyle bir hareket olur. Bakın. Şöyle kaydı, şöyle oldu. Gördünüz mü? Burası 2 metre kaydı. Peki direğin boyu değişir mi? Şimdi merdivenin boyu değişir mi? Yok. Burası 10. Burası kaç? 8. O zaman burası ne oldu? Bakın şu uzunluk ne oldu? 6. A'nın yerden yüksekliği ne olur? 6. Temiz. Anlaştık mı? Tamam. 6. soru. Aşağıda verilen yer düzlemine dik olan 3 farklı aydınlatma direği sabitlediğinde noktasının üzerine sabitlenen eşit verilmiştir. Tamam. Şimdi ABC direklerinin yerden yükseklikleri 400 santimetre. Ha, ona 4 metre diyelim. Bakın şurası 4 metreymiş. B'si 3 metreymiş. Bu da 2,5 metreymiş. Tamam. Burası da 2,5 metre. Şimdi bana diyor ki buna göre direklerin uç noktalarını oluşturduğu ABC üçgeninin çevresini soruyor. Şimdi bakın şu harekete bir bakın şimdi. Ben şöyle birleştirsem burayı. Burasının uzunluğu ne olur? 1.2. Gördünüz mü? Peki B'nin yerden yüksekliği 3, C'nin yerden yüksekliği 2,5 ise o zaman şuraya 0,5 kalır. Şimdi şu üçgende bakın şu üçgende gördünüz mü? 0,5, 1.2, bak 5, 12, 0,5, 1.2, 1.3 değil mi? O zaman şurası ne olur? 1.3 olmuş olur. Yani bir kenar uzunluğunu bulduk. 1.3 metre. Tamam. Şimdi diğerleri nasıl bulacağız? Mesela şunu bulalım. Burası ne? A ve B direğini kullanayım. Bak şimdi şurası A direği 4 metreymiş. Şurası A direği şöyle 4 metre. Tamam mı? Burası da B direği şöyle 3 metre. Tamam. Şimdi bak AB arasında şurası 2.4 metre. Gördünüz mü? 2.4 metre. Burası da 1 metre. Şu uzunluğu bulabilirim AB arasındaki uzaklığı. Nasıl? Şimdi 1 var, 2.4 var. Acaba şimdi 10'la bir çarpsam 10, 24, 26 olsa gerek. Değil mi? Bak şimdi 5, 12, 13, 5, 12, 13 değil mi? Bak şimdi 2 ile çarp 10, 24, 24, 26. Böl 10'a 1, 2.4, 2.6. Gördünüz mü? Özel üçgen. O zaman şurası ne olacak? 2.6 olmuş olacak. Burayı da buldum artık. 2.6. Tamam. Şimdi öbürünü bulalım. AC ilişkisini kuralım yine. Burası A, burası C mi? C kaçtı? 2,5 metre mi diyor. C kaçtı? 3. 2,5 metre aynen. A daha uzun. Şurası A olsun yine. Şurası C olsun. Tamam.
A kaç metreydi? 4. Burası da 2,5 metreydi. Tamam. Yine hareket hazır. Bak bu şekilde. Geriye ne kaldı? 1,5 kaldı. Şurası değil mi? AC arasındaki mesafe 2 metre. Şurası da 2. İşte şurayı da ne yapacağız? Yine bulacağız. Şimdi 1,5 2 ne üçgeni var? Acaba var mı böyle bir üçgen? 15, 20. Bak şimdi 3, 4, 5'e bakak mı? 3, 4, 5. Tamam mı? Böl 2'ye. Böl 2'ye. 1,5, 2, 2,5. O zaman burası ne? 2,5. Tertemiz. Gördünüz mü? Anlaştık. Ya da mesela şöyle yapabilirsin bak. Hani 2'ye bölme de bak şöyle de yapabilirsin. Çarp 10'la şeyle. Aynen 10'la çarp. Yok 10'la çarpma. Aynen 10'la çarp. 30, 40, 50. Değil mi? Böl 2'ye 15, 20, 25. 1,5 var ya. Böl şeye 10'a 1,5, 2, 2,5. Gördünüz mü? Yine bu şekilde ne yapabilirsiniz? Yakalayabilirsiniz. Burayı da artık 2,5 diye biliyorum ben. Şimdi hepsinin toplamının zamanı geldi. 2.6 ile 1.3'ü topla. 3.9. 3.9'da da 2.5'u topla. 3.9'da neyi toplayacağız? 2.5'u toplayacağız. Buradan ne gelir kral? 6.4 gelmiş olur. Tamam mı? Biraz görseli zor olmuş olabilir ama yani çok da hani belki de 5, 12, 13 üçgeni ya da 3, 4, 5 üçgeninin bir tık böyle farklı versiyonları ile ilgili bir soru olabilir sizin için. Tamam. 7. soru. Ali düz bir zeminde bulunduğu noktadan yönünü kuzeye çevirip 5 metre ilerledikten sonra, şimdi bak 5 metre şuradan bir yardıralım, tamam mı? Ali burada. Şimdi 5 metre yardırdım, buraya kadar geldim. Tamam. Şimdi diyor ki 5 metre ilerledim, tamam, saat yönünde 126 derece dönüp, şimdi bak saat yönünde şuradan itibaren 126 derece dönecek mi kral? Döndü de şimdi buraya geldikten sonra ne olacak? Tamam döndük, iyi. 5 metre daha ilerleyecek. Ha o zaman bak şöyle ilerleyecek bu vatandaş. Buraya 5 metre daha ilerleyecek. Ama şimdi burası 126 derece olursa şuraya kaç düşer? 54 derece düşer. Tamam. İlerleyip Berk'te buluşacak. Yani Berk'te buluşmak için niye böyle işlere giriştin Ali yani? Tamam. Sonra başlangıçta bulunduğu noktadan yönünü kuzeye çevirip diyor. Ha yine bak A noktasından kuzeye çevirip diyor 10 metre ilerlerse. Şimdi şöyle biraz daha gittiğini düşün. Yani 5 metre daha gittiğini düşün. Saat yönünde en az kaç derece döndüğünde diyor Berk ile yine aynı noktada buluşur. Bak yani şurayı soruyor bak. Şimdi şuya şöyle Berk'le buluşacak ki işte şuradaki açıyı soruyor bana. Tamam. Kral yani şöyle olmadı mı şekil? Bak şimdi şurası 126 zaten orayı yazdık. Şurası kaç geldi? Şimdi 180'den 126'yı çıkar. 4, 54 mi geldi? Değil mi? 54. Böl 2'ye Aynen 54 şurası bölü 2 27'ye 27. Şurası 27 değil mi? 27. Şimdi şu açıyı istiyorsa benden, şu açıyı istiyorsa o zaman 180'den 27'yi çıkarırsan cevap 153 olmuş olur. Tertemiz. Bak 2021 bir de tyt sınav sorusu yani. Anladın? Sadece işte verilenleri hani uygun bir şekilde çizmek, görmek önemli böyle sorularda. Çok da zor bir şey değil uzmanlar. Tamam. 8. soru. Şekilde verilen ABC ikizkenar dik üçgeni, bu arada 2015 YGS sınav sorusu. Şimdi ikizkenar dik üçgen. Bir kere şurası 45 derece tamamı. Şuranda tamamı 45 derece. Yani AB ile de CB uzunluğu birbirine eşit. Bunu da bir kere söyleyelim. Şimdi ben burada şunun açılmış katlanmamış halini yaparsam. Bak şurası da ne olacak? B noktası olmuş olacak. Tamam mı? Şimdi o zaman şuraya x dersem bak buranın tamamı ne olur? X kök 2 olmuş olur. Neden? Çünkü 45 90'ın karşısı 45 karşısının kök 2 katı. Şimdi katladığım için de burası ne olacak? Açıortay olacak. Tamam. O zaman şuraya A dersem burası ne olur? A kök 2 olmuş olur. Neden? Açıortaydan dolayı. Tamam mı? AB'nin oraya oranı, BD'ye oranı, AC'nin CD'ye oranı. Tamam. Şimdi neyi soruyor bana? CD. CD neresi? A kök 2. Bölü AB. AB neresi? X. Tamam. X de biliyorum zaten. Bak ikizkenar üçgen değil mi? CB uzunluğu ile AB uzunluğu aynı zaten. O zaman X de aslında ne geldi? A artı A kök 2 gelmiş oldu. A artı A kök 2. Şimdi kral. Aşağıya A parantezini alırsan. A parantezini alırsan 1 artı kök 2 mi olur? Değil mi? A'lar birbirini götürdü. Şimdi bunu da eş renkle çarpayım. 1 eksi kök 2 ile çarpayım. Kök 2 çarpı 1 eksi kök 2 bölü. Şimdi aşağıda iki kare farkı var. Bakın payda kısımlarını yaparken hatırlayın. 1'in karesi eksi kök 2'nin karesi. Kök 2'nin karesi 2. 1 eksi 2'den eksi 1. Aynı. Gördünüz mü? O zaman cevap ne geldi? Kök 2 eksi kök 2 ile, yani şöyle dağıtarak yazıyorum bakın. Şununla şu, şununla şunu çarptım. Eksi 2 ama eksiyle çarpılmış hali değil mi? Şöyle başında da eksi olsun. Yani bölü eksi 1 ya. Eksiyle çarpılmış hali demek. Buradan da ne geldi? 2 eksi kök 2 gelmiş oldu. 2015 YGS sınav sorusu. Evet, biraz köklü möklü bir şeyler yaptık. Ben de anlamadım. 9. soru. Şekilde Alican A bloğun tepesine B bloğun tepesine görebilecek bir konumda duruyor. İyi, tamam. Alican'ın boyu 100 santimetre. A ve B bloklarının yükseklikleri sırasıyla 45 metre. Ha, 4500 şöyle yazalım. Öbürü de neymiş? 7500 santimetre olarak yazalım. Genişlikleri de orada verilmiş. Alican'ın B bloğuna tamam. Şimdi bak.
Şuradan aslında kırmızıyla yapayım. Bak şimdi şöyle bir uzatsam şurayı. Tamam mı? Şöyle uzattığımı düşünün. Şimdi bir kere şurası, hatta onu bir şurayı bir sileyim. Şimdi bir kere orası 100 santimetre değil mi? Şurası 100 ise şu uzunluk ne kadar olur? Bakın bu uzunluk 4400 olur. Neden? Çünkü AB bloklarının yükseklikleri sırasıyla 45-75 diyor ya. 4500 metre, 100 oradaysa 4400. Öbürü de ne gelir biliyor musunuz? Bakın şurası 7400 gelir. Tamam. Burası A bloğunun genişliği 10 metre. Yani oraya da 1000 santimetre değil mi? Neyse onu sonra deriz. Neyi soruyor bana? Alican'ın A bloğa olan uzaklığı. Yani şuradaki x'i soruyor. Şimdi bak. O zaman aslında şurası 10 değil mi? Şurası da 20 olduğuna göre şurasının tamamı, bakın şurasının tamamı, şurasının tamamı kaç geldi kral? 3000 santimetre gelmiş oldu. Tamam mı? 3000 santimetre. Şuraya da x demiştik. O zaman x'in tamamına oranı, bakın tamamı ne? X artı 3000 santimetre eşittir. Keşke o biraz küçük yazaydım ya. Dur. X'in x artı 3000'e oranı 4400'ün vay anasını 7400'e oranı. Tamam mı? Şimdi buradan içler dışlar yapmak lazım. Yani birazcık içler dışlar yapacağız. Şu sıfırları görmesem 2'ye bölünüyor mu ya? Şimdi bak şu sıfırları bir görmeyeyim. 2'ye bölsem 22, 2'ye bölsem 37 mi? Vallahi içler dışlar yapacağız gibi. 37x eşittir 22x artı 66, 3 tane de 0, 66.000. At öbür tarafa 15x eşittir 66.000. Tamam mı? Aslında keşke şeyim için neyse. 3'e bölsem 5x eşittir 22.000. Kral 220'yi 5'e bölsen 44 mi yapar? O zaman x eşittir 4400 santimetre. Bu da ne yapar? 44 metre yapar. Uzmanlar, uzmanlar, uzmanlar. Daha bunun x'i var. Görüşeceğiz.